Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda yerli işletim sistemi olan pisi Linux 2 nokta kaçtı bu? Her neyse NAR versiyonunu sizlere nasıl kurulur, ne gibi özellikleri var, bunlardan bahsedeceğim. Biraz İstanbul Türkçesiyle konuşalım. Ne diyor? Linux 2.3 KDE 5 NAR x86 x64. Bunu seçiyoruz abi. Live ne yazacaktık lan? Live miydi? Live. Live yazacaktık. Ha, pisicik. Pisi. Severiz pisiyi. B. Şey bu. Live. Otomatik login. Tamam. Tamam oldu. Açmak için live yazıyoruz. Şey bu ya, kurmak için. Aa ne güzel. Nar. Narlı dere. Ne alakaysa narlı dere. Arkadaşlar VirtualBox'ın şeyi 7.4 7.0.4 versiyonu benim bilgisayarda olmadığı için eski versiyonunu kurdum. Açtı. Yani buraya bile gelmiyordu. Yani hiç açılmıyordu. Linux tamam. Yani Pardus'tan bildiğiniz üzere Pardus gibi. Ne diyor? Uygulamalar. Kuramıyoruz mu biz? Yazıcıya yönelik şey diyor. Sistem ayarları. Ha bak KDE bu. Sistem ayarları dedik, tamam. Ayarlara bakalım.
Bir dakika ya. Görünüm nerede? Esinti koyu. Uygula. Koyu versiyona geçti bak. Linux uygula. Tam ekran yapalım abi. Ama biçeni. Global tema. Görünüm. Ya bu live versiyonuydu değil mi ya? Şeye bakalım. Uygulama merkezi nerede? Buraya. Ha şöyle. Baba. Heh, böyle. Ne varmış? Masaüstü duvar kağıdını yapılandır. Bakalım. Altay. Altay Dağları. Reis. Sonbahar. Bahar yaprakları dökerken. Abi şey ya. Ne diyeyim? Değişik geldi. Ama Pardus'a benziyor biraz. Çok güzel. Vay, çok güzel duruyor. İnternet tarayıcısı var işte arkadaşlar. Bu ne? Yazılım merkezine girelim. Ne var ne yok bakalım. Ya bu Pardus'un şeyi gibi duruyor bence. Pardus'un ne KDE versiyonu gibi. Kurulu başlangıç.
Eğitim, erişilebilirlik, geliştirici araçları. Bayağı güzel şeyler var bak. Ya bunda şey yok. Ya mağazası güzel. Mağazaya bir şey diyemeyiz şimdi. Ayarlar. Linux. Ya bu kurulmuyor galiba arkadaşlar. Öyle anladım ben. Ha bak ne güzel. Yeniden başla. Dolphin neydi? Dolphin şey işte ya, dosya yöneticisi. Ya mesela bunun da yerleşmesi lazım. Ya bak pisi Linux daha çok Windows'a benziyor. Ben öyle benzettim. Benziyor yani. Live. Live versiyonu. KDE Connect ne? Yönetimi. Ses şey gibi biraz ne o? Pardus'a benziyor ses şeyi. Bakalım. İnternete girelim. Arkadaşlar pisi Linux'u kuramıyorum ben. Niye bilmiyorum. Live versiyonunu indirdiğim için olabilir mi? Live değil de normal versiyonunu indirmek lazım. Niye böyle bağlantıda bir sorun var sanki? Giremedik. Ne? İnternete giremedik. Niye bilmiyorum. Yani Pardus'un da var böyle şey görünümü. Ne bak YouTube'a girelim mesela. YouTube'a gir, YouTube'a. Demedim deme, unutmayı de. Kendi kanalımıza bakalım.
Arkadaşlar abone olun. Abone olun. Like atın. <laughs> Uyaralım yani, değil mi? Bunu atmışız 7 ay önce. İzleyelim. <coughs> Demedim deme, unutmayı dene. Evet dostlar, herkese selamlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda Van'dan nereye gideceğiz? Van'dan Artvin'e gidelim anasını. Kars'a gidelim. Iğdır. Biraz şey ya, benim ayarlarda sıkıntı var. <laughs> Şey yapmışım ben bunu. <laughs> Evet arkadaşlar. Yeni oluşturuluyor klasör metinde o simgeler bilmem neler masaüstü yenile. <laughs> Şey var mı ya? Ama bak çevrim içi hesaplar var. Güzel. Kullanıcı geri bildirim. Beğen abi, beğendim. <laughs> Bence var ya, Pardus'ta böyle olsa 10 numara olur. Baksana bildiğin şey ya, Windows gibi. Burası aynı. Şurası aynı anasını satayım, baksana. Evet arkadaşlar, videomuzu bir dakika. Evet arkadaşlar, videomuzu burada noktalandırıyorken sizlere kucak dolusu sevgiler ve saygılar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet. Hoşça kalın. Bay bay.
Is my name, это мой money rain, no pain, no gain, иди нахуй, Monday. Dora is my name, ратата, bang, bang, заряжаю, бля, my baby Monday. Dora is my name, это мой money rain, no pain, no gain, иди нахуй, Monday. Dora is my name, ратата, bang, bang, заряжаю, бля, my baby Monday.